Hatay'ın Antakya ilçesinde depremde zarar gören 16 katlı binanın kontrollü olarak iş makinesiyle yıkılma anı kameralara yansıdı. Kahramanmaraş merkezli depremlerde ağır hasar alan Hatay'da mahkeme süreci sona eren binaların yıkım ve enkaz kaldırma çalışmaları aralıksız sürüyor. Antakya ilçesi Saraykent mahallesinde bulunan 16 katlı apartmanda iş makinesiyle kontrollü olarak yıkıldı. Devasa binanın kağıt gibi yerle bir olma anı ise saniye saniye kameralara yansıdı. 16 katlı binanın yıkımı esnasında herhangi bir olumsuzluk yaşanmadı. Bazı vatandaşlar ise kontrollü yıkımı izledi. Yıkıma şahit olan Ali Can Dalyan şöyle konuştu.
Ya depremde bayağı bir hasar aldı. Ama yerin dibinde 3 kat olduğu için yaklaşık 80 daire falan bir civar daire var. Ama mühendisi öyle bir sağlama yapmış ki yani hani yıkıma karşı, tehlikeye karşı yerin dibinde 3 kat olduğu için bina ağır hasar oldu ama çok şükür içindeki insanlar hepsi sağ salim çıktı. Dün de işte yakım çalışmaları kontrollü bir şekilde çıktığı için geriye doğru yıkıldı. Yani hiç kimseye zarar gelmeyecek bir şekilde. Zaten dün insanlar da tedbir amaçlı uyardılar. Hani çevre yerleri boşaltın diye. Yani insanlara uyarı yaptılar işte. Bir da kontrollü bir şekilde tam geriye doğru istedikleri gibi yerinde olduğu gibi çöktü. 16 kattı. Can kaybı herhangi bir şeye rastlanmadı yani.